Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 17 Temmuz 2024 günlerden çarşamba. Bugün de ülkemizde adli tıpı ilgilendiren olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün 3 tane olgu değerlendireceğim. Bunlardan bir tanesi yine Bursa'dan. Dün de bir haber vardı. Bir erkeğe eziyet etmişlerdi. Sonra kadın kıyafeti giydirmişlerdi. Eve gelen baba, eş falan vesaire hepsi işin içine karışmıştı. Hani hiç mi içlerinde sağduyulu birisi yok demiştim. Benzer bir olay bu sefer gene Bursa'nın Kestel ilçesinde olmuş. Bu sefer de bir genç kıza cinsel saldırıda bulunup, istismarda bulunup bu sefer de erkek kıyafeti giydirmişler. Konu şöyle olmuş. Firuz Naobi 20 yaşında, Naser Ahmet Azizi 37 yaşında, Samet Ali Nazeri 21 yaşında ve Sufi Pinani bu da 21 yaşında. Bunların hangi ülkeye ait olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen Afgan ismi gibi geldi bana. Bu isimler sonrasında Türkiye dönebilir eğer vatandaşlık da aldılarsa. Hatta bir dönem internetten isim değiştirme hakkı getirilmişti. Öyle olunca isimleri de değişince artık hani hakikaten hangi uyruktan olduğunu bilemeyeceğiz. Türk vatandaşı da olursa bence ülkedeki en büyük tehlike mülteci, yurt dışından gelenler vesaire değil. Türkiye'de vatandaşlık hakkını elde eden mülk vasıtasıyla 250 bin dolardı 400 bin dolara çıktı. Bence o çok büyük bir sorun ve ileride ülkenin başını çok büyük şekilde ağrıtacak. Çünkü vatandaş oldukları için pek bir çözüm de üretemeyeceksiniz. Bu 4 kişi bir tane genç kızla tanışmışlar. EHT diye 16. Anladığım kadarıyla fotoğrafına baktığımda Türk gibi hissediyorum. Sosyal medyadan tanışıyor. Bu şahsın Firuz'un evine gidiyor. Gece boyunca cinsel istismara uğruyor. 16 yaşında olduğu için cinsel istismar denir. Cinsel saldırıya uğramış, tecavüze uğramış. Sonrasında da sabah evden işte dışarı çıkartılmış ve salı verilmiş. Hani öldürülmemesi vesaire avantaj. Çünkü o da olabilirdi. Sonra gidip ailesine durumu bildirmiş. Yani bir ailesi varsa, bunu bildirecek bir durumu varsa gece 16 yaşında başka bir erkeğin evinde nasıl kalıyor? 4 kişiyle nasıl aynı evde kalıp uyumayı göze alıyor? Bunlar gerçekten değişen toplumun, ilişkilerin yeni boyutları. Sonrasında Kasım 2023'te olmuş bu. 4 kişi de tutuklanmış. 20'şer yılla yargılanıyorlarmış Bursa 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Ama beni dediğim gibi şaşırtan burada da kıza erkek kıyafeti giydirilmesi, 4 yabancıyla eylemin gerçekleştirilmesi ve karşılığında da şu an 4'ü de tutuklu. Hani cezaevleri dolmuş taşmış vaziyette, bir sürü insan akın akın cezaevine maalesef girmek zorunda kalıyor.
İkinci olgu Aydın'ın Söke ilçesinde yaşanmış. Bu sefer eve otobüs girmiş. Geçenlerde sanırım Antalya'daydı. Mutfağa araba girmişti ve kahvaltı yapan şahıs canını yitirmişti. Öyle hatırlıyorum. Bu sefer de otobüs girmiş. Henüz daha kaç kişi öldü onu bile söyleyemiyorlar. Demek ki o kadar ortalık karışmış. Ölü ve yaralılar var şeklinde haber verilmiş. Yani Türkiye'de bu yol ev ilişkisi demek ki çok sağlıklı değil. Yoldan giderken kontrolü kaybedince eve otomobil giriyor, otobüs giriyor. Yani şu an herhalde bir tek tren girmiyor. Çünkü trenlerin hani hattı olduğu için yoldan çıkıp da bir şekilde raylardan çıkıp da onlar giremiyor. Bir de gemiler giremiyor anladığım kadarıyla. Zaman zaman Boğaz'da hani yalılara gemi çarpıyor. O şekilde eve girme oluyor ama bu hakikaten böyle bir ölüm. Yani eve otobüs girdi, hayatını kaybetti ölümü. Bizim gibi gelişmekte olan ya da gelişmemiş ülkelerin sorunu gibi gözüküyor. Şimdi asıl bugünün olgusu şu, 2020'de olmuş bu. Bir tane Şanlıurfa'dan, Suruç'tan çocuk Antalya'ya çalışmaya gelmiş kaportacıda Vedat Kurt. Sonrasında işte 10 ay çalışmış, patron da sürekli eksik para vermiş. Bu da gitmiş bir gün herhalde artık parayı ya kasadan aldı, masada buldum diye ama masaya kim para bırakır? 15 bin lira almış, yani 2020'nin 15 bin lirası İstanbul'a gitmiş. Sonra bu kaportacı aileyi tehdit etmiş. Oğlan 15 bin liramı getirmezse hani sizi yakarım gibisine. Oğlan da getirmiş, yani bu nasıl bir tehditse. Sonrasında oğlan parayı getirdikten sonra Ahmet T, Osman T, Serkan T, bir de Adem A bu şahsa, yani genç çocuğa 22 yaşında Vedat Kurt çok eziyet etmişler. Elektrik vermişler. Kerpetenle dişlerini sökmüşler. Geçenlerde kerpetenle diş sökme Ayhan Bora Korkmaz'ın öldürttüğü ifade edilen bir şahısta da yaşanıyordu. Böyle yaralamalar onda da vardı. Hamam böceği yedirmişler. Demek ki iş yerinde bol bir hamam böceği popülasyonu var. Onları yedirmişler falan. 2 gün boyunca işte dayak, elektrik, diş sökme, hamam böceği yedirme derken sonrasında çok tabii şaşırtıcı. Çocuk işte iyileşmiş, aynı iş yerinde çalışmaya devam etmiş. Yani bu nasıl bir durum anlamak mümkün değil gerçekten. Ve bu cep telefonuna kaydedilmiş. Yani bu 4 kişi bir de bunu kaydediyor. Yani bu teşhircilik ve kayıt hakikaten beni şaşırtıyor. Hani madem eziyet ettiniz, böyle şiddet gösterdiniz, kayıt nesi? Sonrasında bu çocuk geçen sefer para bulmuştu işte kasada, masada. 15 bin lira onu almıştı. Bu sefer de cep telefonundan görüntüleri almış ve gidip bununla şikayette bulunmuş. Bana işkence yaptılar, eziyet yaptılar diye. Şimdi de hani şikayetini geri al diye tehdit ediyorlarmış. Geçen sefer hani 15 bin liraya aldı, dişi söküldü, elektrik verildi, hamam böceği yedirildi, dayak yedi. Şimdi de cep telefonundan görüntüler alındı. Muhtemelen ilerleyen günlerde şahıslar tutuksuzsa, ki muhtemelen tutuksuzdur. Bunlardan tutuklandığı fikrinde değilim, en azından dördü açısından. Çünkü hani Şahsın özgürlüğünü kısıtladılar vesaire, bunlar hep tutuklanma nedeni ama bir şekilde çıkarlarsa çok kötü olacaktır Vedat Kurt için. Çünkü bu Ahmet T, Osman T, Serkan T, Adem A kötü insanlar belli ki. Yani kerpetenle diş bile söken, acımasız, yani Kolombiya mafyasının yaptığı eylemleri Antalya'da hayata geçirmiş bir kitleden bahsediyoruz. O nedenle benim önerim herkesin dikkatli olması. Hakikaten çevrede hem böyle insanlığını kaybetmiş yaratıklar var, hem de bir de kaydediyorlar. Yani hani yapıyorsunuz, tarihe de bırakmıyorlar, bir de kayıt altına alıyorlar, sonra da yakalanıyorlar. Gerçekten bazı olayları anlamak ülkemizde güç.